Hepinize yeni bir günden selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben diğer videomun editini bitirdim. Onu muhtemelen e, siz izlemiş olacaksınız ben bunu çekerken. Şimdi hemen böyle yeni videoma geçmek istedim. E, şimdi biz daha yeni kalktık. E, saat daha çok erken. Saat daha çok erken olduğu için de demiş olduğum gibi bugün daha neler yapacağımıza karar vermedim açıkçası. E, eşim evde. Bugün e, böyle bir sabahtan şimdi bizim sitede bir yürüyüş yapalım istiyoruz yine geçen günkü gibi. Çünkü Lina seviyor öyle yürüyüşleri. Yani bana da iyi geliyor. Açılmış oluyoruz öyle. E, bugün de üst katta, yani bizim terasta bir yürüyelim istedim. Hem gitmişken size de gösteririm. Bu arada e, bizim bu binalar rezidans tipi olduğu için biraz soğuk oluyorlar. O yüzden böyle geceliğimin üzerine bir hırka giydim. Çünkü ne kadar da e, doğalgaz yanıyor olursa olsun soğuk oluyor, öyle söyleyeyim. Şimdi böyle e, o zaman gün başlasın. Siz de bugün bana eşlik edin. Hadi bakalım. Arkadaşlar geçen günlerde size demiş olduğum inşaat bayağı bir yoğun başladı. Bayağı hızlı gidiyorlar. Biz buraya taşındığımızda bu kadar hızlı gitmiyorlardı açıkçası. Şu anda bayağı e, hızlı bir şekilde ilerliyor. Muhtemelen şöyle benim şu e, manzaram kapanacak. Bu arada da size demiş olduğum gibi bu hafta temizlik olacak ama e, gelen ablamızın gününe göre ayarlayacağız. Yani şu an ne desem yalan olur. Çünkü hangi gün boşsa o gün ayarlayacak bize bu hafta içinde. Böyle temizlikte de zaten çekebildiğim kadar sizlere çekmeye çalışacağım. E, şimdi demiş olduğum gibi ne yapacağımızı bilmiyorum. Birkaç çamaşır vardı, asmıştım. Onları toplarım. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar bulaşık makineme böyle bulaşıklarımı atmıştım. Yıkanmış. Bunları da toplayacağım. Yerlerine yerleştireceğim. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir ürün almıştım. Şöyle şurada yıkadım. Size de göstereceğim bir saniye. Şöyle. Bakın şöyle şu şekilde bir bambu sunumluk almıştım. Ben normalde bambu sunumlukları çok sevmiyorum ama şöyle kahvaltılarda güzel olur diye düşündüm. Şöyle buraya pankek ya da patates kızartması, buralara sos falan, o şekilde güzel olabilir diye düşündüm. Bakın şöyle şu şekilde. Benim hoşuma gitti. Arkadaşlar sanıyorum size en son e, videoyu açtığımda dışarı çıkacağız demiştim ama e, o kadar üşengeçlik ve tembellik ve miskinlik yaptık ki bugün dışarı falan çıkamadık. Şöyle akşamüstü oldu. Ben de size şöyle manzaramı göstermek istedim. Gerçekten e, çok çok güzel bir manzaram var ve şu an güneş içeriği o kadar ısıtıyor ki hava sıcak olmuş olmasına rağmen. Bu arada benim balkonum biliyorsunuz cam balkon ve şöyle e, Lina'nın doğum gününden asmış olduğum balonların bile yapışkanları hala duruyor. E, Demiş olduğum gibi Lina'nın doğum gününde taktığım yapışkanların bile şöyle görebilirsiniz zaten şurada yapışkanı hala duruyor balonların. Ee, çünkü cam balkon olduğu için silmek aşırı derecede zor oluyor. Ben zaten yapamam. Şöyle size de göstereyim. Ee, ben sekizinci hatta kat farkıyla dokuzuncu katta oturuyor gibi oluyorum. Bu yüzden böyle bir şey yapmam imkansız. Ama e, bu hafta demiş olduğum gibi temizlikte, dedim ya temizlik olacak diye sabah. E, o temizlikte burayı da temizleyeceğiz inşallah. Balkonum bayağı bir büyük olduğu için yani temizlemesi gerçekten çok zor ve evim bildiğiniz üzere çok büyük değil. Bu yüzden böyle bir şeyleri bir yerlere sığdırmaya çalışırken arta kalanlar genelde balkona geliyor. Ben elimden geldiğince balkonu boş tutmaya çalışıyorum aslında. Çünkü çok fazla kirlenmesini istemiyorum. Yani böyle ardiyelik moduna gelmesini istemiyorum aslında. Ama evde koyacak başka bir yerde olmayınca, bakar mısınız güneş ne kadar güzel vuruyor. Evde koyacak başka bir yer olmayınca da mecburen böyle balkona kalıyor koyulacak olanlar da. Neyse yani buraları sileceğiz. Şöyle size de manzaramı göstereyim. Arkadaşlar şimdi biz şöyle bir şey düşünüyoruz. E, terasa çıkacağız. Ben zaten size bugüne kadar hiç terasımızı göstermemiştim. Çok güzel bir terası var bizim sitenin. E, terasa çıktıktan sonra orada biraz Lina'yı dolandırırız, eğlendiririz falan. Ondan sonra da e, annemlere geçeriz. Akşam yemeğini artık orada yeriz diye düşünüyorum. Böyle bu şekilde. Yani şu anlık başka planımız yok derim. O zaman ilerleyen dakikalarda görüşürüz.
Bay bay.
Lina gidiyoruz biz aşkım. Gidiyoruz kızım.
Fazla maske taktın mı sen? Yeri var mı?
Ay.
Onun düşmesin. Önünü görmüyor musun?
Kızım gidiyoruz biz hadi.
Gel gel.
Koş hadi koşalım. Koşalım. <laughs> Koş koş koş.
Bak asansörü çağırmıyor. Platformu çağırmıyor.
Lina.
İniyor.
Lina eve geri mi dönüyorsun?
Burayı sevdim.
Lina. Kızım gel, eve geri mi dönüyorsun Lina? <laughs> Gel. Kaçma kızım gel. Gel gidelim. Elimi tut, elimi tut. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Bay bay. Lina nereye gidiyorsun? Eve geri mi dönüyorsun? Gel. Asansör geldi, gel. Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Lina da böyle yanımda. Durmuyor otokoltuğunda hiçbir zaman. Ee, şimdi markete bir uğrayacağız. Oradan böyle bir iki bir şeye bakacağız. Çekebilirsem size de çekerim. Sonra bir A yüz bire gideriz belki. Bakarız ne var ne yok. Biliyorsunuz artık tek gezmemiz marketler oldu. A V M'ler vesaire her yer kapalı. Böyle bakalım ne yapacağız şimdi. Size de çekeceğim zaten. Arkadaşlar A yüz bire geldik. Böyle muz var. Yerlinin kilosu sekiz doksan beşmiş. İthalinki on üç doksanmış. Şöyle göstereyim. Lina da böyle yanımda. O zaman onun emziğini takar mısın ağzına? Ağzı üşümesin. Şöyle yerli, yerli muz alalım diyorum. Baksana. Yerli mi alalım, ithal mi? Ben Lina için yerli alıyorum ama. Şöyle şurada da var bakayım. Bunu alacağım ya böyle.
A yüz bire girdik şimdi arkadaşlar. Böyle zeytinyağları yirmi sekiz liraya inmiş. İkili diş fırçaları dokuz doksan beş. Ondan sonra böyle mamalar indirimde. Lina kullanmıyor ama kullananlar için otuz dokuz liraya kadar inmiş. Sonrasında büyük Domestos indirime girmiş arkadaşlar. on sekiz doksan beşe inmiş koca bidon. Bir de böyle cifler on bir doksan. Arkadaşlar burası da böyle bir reyon. Böyle karışık çerezler. Şu gonglardan bir tane almak istiyorum. Bu gongun her çeşidi güzel. Bir de Tutku'dan alacağım. Bunun fiyatı gayet iyi. iki yüz elli gramlık üç doksan beş bir tane alalım. Arkadaşlar ben bu Keyfe markasının sütlü Türk kahvesini gerçekten çok beğeniyorum. Nescafe'nin de var. Aralarında çok bir fiyat farkı da yok. yirmi beş kuruş gibi bir fiyat farkı var. Bakın biri yetmiş beş kuruş, biri bir lira. Ama ben böyle, e, Keyfe markasının, A yüz birin kendi markasının olanınkini daha çok beğeniyorum. Daha böyle hoş bir süt tadı, süt kreması tozu tadı daha fazla geliyor bence. Şöyle üç dört tane alıyorum.
Burası da böyle aktüel bölümü. Böyle su geçirmez alezler falan varmış ama pek hoş gelmedi gözüme ya. Mavi renk bakalım. Bebek küvetleri gelmiş. Ben bunları ne aramıştım zamanında. Böyle, e, fincan takımları gelmiş. Açamıyorum ama şuradan göstereyim. Böyle yaprak desenli. Böyle çiçekli, böcekli. Pek benim tarzım değil ama
Fiyatları da yirmi dört doksan beşmiş böyle ikili. Ondan sonra böyle mataralar, başka sunumluklar, sıkacaklar falan bayağı bir şeyler gelmiş. Böyle sıvı sabunluklar, kutular. Aa, kovalar da gelmiş o küvetlerin. Böyle seramik ürünler falan, fırın kapları. Aa, bakın böyle makyaj organizerleri gelmiş. dokuz doksan beş ruj için falan. Bir de size bir şey göstereceğim. Bu bıçaklar arkadaşlar. Fiyatı sekiz dokuz ya da en fazla on lira gibi bir şey olması lazım. Belki de on birdir ama böyle içinde altı tane var. O kadar keskin ki. Bir de her A yüz birde yok. Bulursanız muhakkak alın. Geçenlerde şu muskalardan almıştım. Fıstıklı muskalardan. Küçük paketini almıştım. Güzel çıkmıştı. Şimdi şöyle dört yüz gramlığını da alalım bir paket. on dört doksan beşmiş. Arkadaşlar bakın şu bölümle kesinlikle alakam yok. Eşim her markete gelişimizde cipsle doldurur. <laughs> Sana laf ettim ama ben de bir paket böyle üçlü miniklerden alayım. Lina için alıyorum. Arkadaşlar şimdi süt reyonundayız. Bir paket süt alayım şöyle. Ben bu A yüz bir ve BİM'in kendi markasının sütlerini içmek için değil ama böyle tatlılarda falan güzel olur diye alıyorum.
Bizim tatlı kelimeler.
Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim bölüm burası. Zararlı biliyorum ama yaş dondurulmuş ürünlere bayılıyorum. Bir paket mısır ve soğan halkası kesinlikle her geldiğimde alıyorum. Zaten patatesimiz var. Bu ikisini alsam yeterli.
Aa bak bundan var burada. Bundan da alacağım.
Arkadaşlar şu Erpiliç'in çıtır piliç filetolarından aldık. Baharatlı mükemmel bir tadı var. Bir tane soğan halkası, bir de mısır aldık bu kısımdan. <laughs> Şu kaçamak gecelerimizin kurtarıcılarını şuraya indiriyorum. Ondan sonra bakalım başka ne lazım. Şöyle geçelim.
Göndermiş.
Babam için mi? Ba- Evde var ya, onda da annem kullanmıyor.
Ay var evde zaten de.
Babama verebiliriz.
Arkadaşlar şimdi bu bölümden sucuk almam gerekiyor. Şöyle sucukların olduğu yere doğru geçelim. Daha doğrusu mantar da almam lazım. Şimdi bu reyona gelince aklıma geldi. Kaşarımız falan her şey var zaten, onlar çok şükür. Onlara gerek yok. Şöyle bir paket mantar alacağım. üç tane kalmış ya. Bakayım hangisi iyi. Evet, yine kararsızlıklarım ve ben. Ortadakini alıyorum. Ya da diğeri güzel ya. Üf, onda rengi bir... Tamam, ben ortadakini alıyorum. Tamam, son kararım. Tamam.
Bir de şu Torku'nun sucuğu güzel diyorlar. Ben hep Cumhuriyet alırım ama bu sefer Torku'yu alacağım. Zaten bir tane kalmış. Demek ki iyi bir şey bu kadar çok tüketildiğine göre. Alalım. Arkadaşlar babası Lina'yı kucağıma kilitledi. Ben de bir tane hoşbeş alacaktım ama aşağı eğilemem diye alamıyordum. Biri böyle yukarı bırakmış sağ olsun. <laughs> Şöyle iki tane de minik çikolatalardan alıp buraya ondan çıkalım. Bunlar Linoş için. Bu iki çikolata. Evet, biz alacaklarımızı aldık. Sonra gösteririm artık.
Arkadaşlar almış olduklarımızı böyle poşette biraz beklettim. Şimdi hemen size göstermek istiyorum. Şöyle başlayayım minik poşetten. Ee, şöyle Lina için bir tane şöyle üçlü cipslerden aldık. Bunu daha öncelerde de göstermiştim zaten. Güzel oluyor. Akşam çayında ona da veriyorum bir iki tane oyalamak için. Şöyle Efe Hoşbeş aldım. Çileklisi vardı. Böyle bir tane fındık kremalısından aldım yine çayın yanında yemek için. Ondan sonra orada göstermiştim zaten. Şu Keyfe'nin e, sütlü Türk kahvesinden aldım. Bundan birkaç tane daha aldım. E, şöyle bir paket cips aldım. Ben bu Lay's'in baharatlısını seviyorum. Ondan sonrasında şöyle, e, bir paket tutku aldım. Bu böyle birazcık daha abur cubur ağırlıklı bir alışveriş oldu. Şöyle büyük paketini aldım. İndirime girmişti. Orada da size gösterdim zaten. O yüzden hızlıca geçiyorum hemen. E, şöyle bir tane şu, e, muskalardan aldım. İçinde fıstık var ya, biliyorsunuzdur belki. Küçük paketini almıştım denemek için. Bu da güzel, e, küçüğü güzel çıkınca şöyle büyüğünden de bir paket almak istedim. Ben seviyorum, böyle güzel oluyor. Ee, şöyle bir paket mısır aldık. Ee, haşlanınca böyle dışarıda satılan bardak mısırlar falan gibi oluyor. O yüzden böyle haşlarız diye mısır aldık. Ondan sonrasında şöyle geçen market alışverişimde de göstermiştim. Bu Erpiliç'in, e, çıtır piliç filetoları var. Böyle gerçekten, e, içi böyle tiftik tiftik. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Kızartarak da tüketebiliyorsunuz. Fırınlayarak da. Tabii ki kızartması daha güzel oluyor. Onu söyleyeyim. Ama, e, fırında da güzel olmuştu. Baharatlı falan. E, güzel bir ürün bence. Şöyle şunu da indireyim. Ondan sonrasında şöyle bir tane daha yine sütlü Türk kahvesi aldık. Bu da şekersiz olanı. Ee, Lina için şöyle Petito'nun minik çikolatalarından aldım. Şöyle bir paket soğan halkası aldım. Ben soğan halkasını çok seviyorum. Patates kızartmasından bile daha çok seviyorum. Ondan sonra şöyle şu Petito ayıcıklardan bir tane daha aldım. Bir de bir tane daha sütlü Türk kahvesi aldım. Ee, diğer poşete geçelim.
Şöyle bir paket Torku'nun sucuğundan aldım. E, bu da güzel oluyor. Dediğim gibi Cumhuriyet sucuğu almadığımızda böyle bunu alıyoruz. Kaç gram? dört yüz grammış. Güzel oluyor. Bize de zaten gidiyor. Çok sucuk tüketmiyoruz. Ee, şöyle demiş olduğum gibi cips aldık. Bu, e, Ruffles'tan daha güzel. Samba'nın cipsi Ruffles'ınkinden bence daha güzel. Ondan sonra şöyle acılı peynirli, tatlı acı soslu falan böyle gong aldık. Yeni çıkmış bu. Ben bunu acı peynir sanıyordum. Meğersem tatlı acıymış. Denemek için aldım. Ondan sonra bir tane daha şöyle bir cips çıkıyor. Bugün üç dört tane cips aldık arkadaşlar. Biz cipsi tüketiyoruz gerçekten. Şunları şöyle birazcık kenara iteyim. Sonrasında şöyle bir paket mantar aldık. Ben mantara her gidişimde bir paket muhakkak alıyorum. Çünkü çok tükeniyor bizde. E, mantarı yemeyi seviyoruz biz. Şöyle bu paketten iki tane de çıkmıyor. Bir saniye. İki tane de şöyle kaprisan aldık yine. Diğer pakete geçelim. Arkadaşlar normalde ben almayacaktım ama e, kasa arkası indirimleri vardı. Şöyle Haribo'nun keyif paketi on bir T L gibi bir fiyata geliyordu. İçinde böyle çeşitleri var. Marshmallow'u, küçükleri, böyle kolalısı, şekerlisi falan. Bundan da böyle aldık. Bence gayet büyük bir paket. Bir de çok hoş bir paket. İnanın böyle paketi sattırıyor yani, öyle söyleyeyim. İnsan görünce almak istiyor. Ondan sonra Lina'ya ben her gün muz veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir paket. Bunlar paketliydi zaten. Muz aldım. Ee, niye yeşil diye soranlar olacak olursa da söyleyeyim. Bu yeşillerin yeşil görüne bakmayın. Yerli muzsa eğer yeşilleri de tatlı oluyor. Bir de ben normalde ithal muz daha fazla seviyorum. Fakat Lina'ya verdiğim için böyle yerli tercih ediyorum. Ondan sonrasında e, orada size söylediğimi bilmiyorum. Biz geçenlerde annemle markete gittiğimizde bunun lila rengini almıştık. Çekmemiş olabilirim. O kadar güzel bir bıçak çıktı ki içerisinde altı tane var. Fiyatını bilmiyorum inanın ki. Bakmadım görünce. Şöyle bir paket, e, uzaktan da göstereyim. O kadar güzel çıktı ki gerçekten, yani neredeyse elimiz ayağımız oldu. Her şeyi bununla kesiyoruz. Benim evimdeki A yüz bir, benim evimin altındaki A yüz birde görünce, e, başka A yüz birlerde kalmamıştı ama biz görünce hemen almak istedim böyle. Bir tek siyahı kalmıştı. Annemdeki de lila. Zaten size de gösteririm geçince. Son olarak şöyle bir pakette süt aldık yine. Tatlı falan yaparken kullanırım diye A yüz birin kendi sütünü aldım. Şimdi ben bu görmüş olduklarınızın hepsini, e, dezenfekte edeceğim. Yerlerine yerleştireceğim. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben alışverişimi dezenfekte ettim. Sitenin üst katına çıktık.
Bloğun üst katından içeri giriyoruz. Tam da şansa gerçekten ayarlamışım gibi akşam güneşine denk geldik. Böyle bu şekilde size daha yakından göstermeye çalışıyorum ama Bakın böyle blok blok ama bitişik, yani böyle bağlamışlar blokları birbirine. Böyle biraz otel konseptinde bir sitemiz var açıkçası bizim. Daha yakınlaşayım göstereyim size.
Siz oradan mı gidiyorsunuz, oradan mı? Lina nereden gidelim?
Hadi Lina git.
Hadi gel buradan gidelim.
Gel.
Gel kızım. Tamam, ben böyle önden gideceğim. Belki beni takip eder. Gel. Gel.
Hadi git.
Gel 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 gel. Tamam ben gidiyorum. Sen gelmiyorsun benimle.
Nasıl arkadan da gitseler yine havuza çıkacaklar. Biz de böyle sizinle havuza doğru yürüyelim. Böyle yazın, ben bu sene girmedim ama bu yaz e, Lina'yı sokmayı düşünüyorum. Şöyle daha yakından akşam güneşini göstereyim size. Bakın sitemizin havuzu bu şekilde. Bu havuzdan bizim sitede üç dört adet var. Biraz kalabalık, şöyle birazdan göstereceğim.
Ne yapıyorsun? Oradan mı geliyorsun sen de? <laughs> Bak sen yazın bu havuza girecek misin? Bak bu havuza girecek misin yazın?
Canım benim ya, konuşamıyor daha. Bak seni böyle güneş batımında sokacağım ben yazın havuza. Bak nasıl ışıl ışıl ya. İnsan bu soğukta bile girmek istiyor gerçekten.
Bakın böyle her zaman gibi sisli. Şurada da bir gemi resmini. Böyle aşağısı da çok güzel. Yazın burası cıvıl cıvıl oluyor. Arkadaşlar bakın. Çocuğu en etkili uyutma yöntemi. Sabahtan beri ağlıyordu. Şimdi buraya geldik. Neredeyse ayakta uyuyacak. Biz de şimdi eve doğru gidiyoruz. Annemlere gideriz belki buradan. Çünkü Lina biraz hareketli bir hayatı seviyor. Yani öyle sadece bir yere bağlı kalayım. I ı. Asla. Ben de zaten çok üşüdüm. Güneş de battı. Öyle. Hava çok soğuk oldu yani, biliyorsunuz zaten ben çok üşüyorum, daha önceden de söylemiştim. Ama kesinlikle az önce de dedim ya, burası yazın cıvıl cıvıl oluyor diye. Tercihim her zaman kıştan yana arkadaşlar. Kışı çok seviyorum. Böyle montlara sarılmayı falan çok seviyorum. Böyle. Şimdi biz birazcık daha yürüyelim. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi asansöre bindik. Ben böyle maskemi falan da taktım. Çünkü bizim site bayağı kalabalık olduğu için gerçekten asansöre kimin binip çıktığı belli olmuyor. Öyle söyleyeyim. Aslında bizim blok yine sitedeki en sakin olanlardan. Şimdi e, garaja geldik. Ama yine de bu tarz yerlerde e, maskemi çıkarmamaya özen gösteriyorum. Ozan'la ben de o şekildeyiz. E, normalde ben daha önce söyledim mi bilmiyorum ama site olayını pek sevmiyordum. Ta ki e, Lina'dan önceye kadar, öyle söyleyeyim. Lina doğduktan sonra daha böyle bir e, siteye yatkınlığımız oluştu. Karanlık burası, sonra devamını konuşuruz.
Arkadaşlar annem pidenin içini hazırlamaya başladı. Böyle içerisinde sucuk, kaşar, çökelek, sucuk, sucuğu söylemiş miydim? Mantar. Böyle bunları karıştırdık. Şimdi şöyle şurada da domates rendeledik. Çünkü böyle çok kuru olur diye düşündük. Biraz da domates rendeledik. Şimdi bunu e, babam fırına götürecek.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle şu görmüş olduğunuz bizim köyden gelen, özel olarak bize yapıp gönderiyorlar Malatya'dan. Öyle bir peynir. Böyle çökelek gibi de değil de lor gibi. Böyle değişik bir şey yani. İkisi de değil aslında. Farklı bir şey. Böyle şimdi bu iç harcını götürecek babam şeye, fırına. Orada zaten biz her zaman böyle içini hazırlıyoruz. Sonra babam bunu fırına götürüyor. Yani e, hamurunu biz yapmıyoruz. Fırında yapılıyor. Çünkü böyle pazar günleri falan böyle çok fazla uğraşmamış oluyoruz hem. Bir de onlar odun ateşinde falan pişirdiği için hiçbir zaman fırın o şeyi vermiyor. Şimdi domates rendesini de döktük.
Biraz da yağ.
Şimdi biraz da yağ koyalım içine. Zeytinyağı. Şöyle gezdireyim. Az önce de koymuştum ama.
Tam biraz az önce de koyduk, yeterlidir.
Arkadaşlar pidelerimiz geldi fırından. Böyle bu şekilde olmuş. İçine dediğim gibi kaşar, mantar, e, peynir, bir de domates suyu ve domates rendesi var. Kaç tane çıkmış bilmiyorum. Biz şimdi bunları yiyeceğiz. Annem bana böyle Magnum cookie almış. Çünkü bunu sevdiğimi biliyor. Birkaç gündür de anne canım dondurma istiyor falan diyordum diye. Böyle almış sağ olsun bana getirdi, şimdi verdi. Şimdi bunu yiyeceğim. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bunu gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Ee, bebekleriniz böyle dışarı çıkıp geldiğinde böyle sizde bir düşünceli bir hal oluyor mu? Bende oluyor çünkü korkuyorum, Allah korusun diyorum ki acaba soğuk yedi mi? İşte kendisine soğuk vurdu mu? Bir hapşurunca diyorum ki acaba dışarı çıkardım onun için mi? Yani bilmiyorum, kendimi vicdanen hiç rahat hissetmiyorum ve bu yüzden gitgide eve kapanmayı düşünüyorum. Sonra bunun da aslında psikolojik açıdan hiç iyi olmadığını fark ediyorum falan, böyle bir git gel yaşıyorum. Merak ediyorum, sizlerde de böyle bir şey oluyor mu? Yani çocuğu olanlara soruyorum özellikle. Varsa yoruma yazın, orada bir sohbet edelim ya. Gerçekten buna ihtiyacım var. Birkaç kişiden işte böyle hayır bende böyle bir şey yok, ee, ne alaka falan demeyi duymaya ihtiyacım var gibi hissediyorum şu an. Neyse ben şu dondurmamı yiyeyim, görüşelim.
Arkadaşlar biz evden çıkmadan önce size bunu göstermek istedim. Önceki videomda bu tacımı soran çok kişi olmuş. Annem yaptı arkadaşlar. Biliyorsunuz annem bu tarz şeyleri yapıyor.
Bunu da annem yaptı.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Biz böyle montlarımızı giyindik. Artık evimize gidiyoruz. Kapanışı da burada yapmak istedim. Çünkü evde o kadar işim var ki çekemeyebilirim. Zaten hemen yeni vlog başlatacağım. Dediğim gibi bugünlük benden artık bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bildirim çanını da açarsanız son bildirimlerimden haberdar olacağınızı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bir iki gün sonra görüşürüz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.